Allah razı olsun. Çok kıymetli il başkanım, çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarım, çok kıymetli milletvekili aday adayı arkadaşlarım, AK Parti'mizin çok muhterem hanımefendileri, beyefendileri, çok kıymetli ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, belediye başkanlarım, il genel meclis üyesi arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, kadın kolları, gençlik kollarımızın kıymetli başkanları ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, velhasıl AK Parti'mizin çok muhterem hanımefendileri, beyefendileri, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle iftar hazırlığı yapan ve bize iftar sunan, takdim eden il başkanıma ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah önümüzdeki Kadir Gecesi'ne ulaşırız hep beraber ve sonrasında da Ramazan Bayramı'na ulaşmak hepimize nasip olur. Çok kıymetli arkadaşlar, çok önemli, kritik bir seçime gittiğimizin farkındayız. Hepimiz bunun bilincindeyiz. Nereden anlıyoruz? Televizyonlardaki tartışmalara şöyle bir baktığımız zaman o tartışmalarda yaşananlarda ve söylenenlerde gerçekten insanı dehşete düşürecek şekilde ifadelerin kullandığını da hep beraber görüyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımızın iktidardan gitmesini ve AK Parti'mizin hükümetten düşmesini isteyen kesimlerin düşünce tarzını, efendim ülkeyi kargaşaya götürecek, anarşizme götürecek ifadelerini, toplumun huzurunu bozacak ve milletimizin aile yapısını dahi bozacak ifadeleri ve savundukları konulara baktığımız zaman bizim biraz önce kıymetli aday arkadaşlarımın, kardeşlerimin söylediği gibi en hassas bir döneme girdiğimizin hepimiz farkındayız. Farkında olmamız lazım. Bu çerçevede 30 günlük bir süre, yani bu kadar milletvekilliği süremde bu kadar kısa bir propaganda süresi olmadı. 65 gün propaganda yaptığımız bir seçim yaşadık. 55 gün yaşadığımız seçim oldu. Yaklaşık 45-50 gün yaşadığımız seçim oldu. Şimdi 14 Ağustos'a, 14 Mayıs'a doğru giderken kısa bir süre var. Hepimiz teyakkuzda olmamız lazım, dikkatli olmamız lazım, özverili olmamız lazım. Mutlaka bize düşen vazife bugün bana ne deyip sabahleyin çıktığımız zaman hedefine koyduğun düşünceleri mutlaka Ortada kararsız olan, AK Parti'ye meyli olan veya daha önce AK Parti'mizde bulunup da biraz tereddüt içerisinde olan vatandaşlarımızı mutlaka bizim bir şöyle omuzundan tutup bir irkiltme yapmamız lazım. Dolayısıyla bu noktada bakın bizim üye sayımız ben en son bildiğimde 31 bin miydi ki seçimlerden 86 bin oy aldığımız zaman oldu. Yani bizim çıtamızın yüksek olduğu zamanlar oldu. İşte bu noktada siz değerli arkadaşlarımızın bu hassasiyeti gözeterek bir çalışma yapmamız ve Cumhurbaşkanımızın huzuruna, bakın ısrarla ve inatla söyleyeceğim bir şey. Kıymetli il başkanımız yeni seçildi. Genç bir arkadaş. Siyasette daha fazla yolu olacak, daha fazla zamanı var. Cumhurbaşkanımın huzuruna 3 vekili kazandırdım geldim diyerek çıkma mutluluğunu yaşatmamız lazım. Aynı zamanda 3 milletvekili adayı kardeşlerimizin de Cumhurbaşkanımızın huzuruna evet biz 3-0'la geldik diyecekleri mutluluğu yaşatmamız lazım. Ve uzun yıllar siyaset yapmış bir kardeşiniz olarak da benim Cumhurbaşkanımın huzurunda evet Burdur'da o kadar güzel şeyler yaptık, adımlar attık, güzel eserler yaptık, yatırımlar yaptık, hizmetler yaptık ve neticesinde de yine Burdur halkı kadir şinaslığını gösterdi ve 3 vekille gönderdi mutluluğunu bana yaşatmanızı sizlerden istirham ediyorum. Rica ediyorum. Bu çerçevede biraz önce ifade edildiği gibi kıymetli aday kardeşlerimizle bizim hukukumuz uzun süreden beri var. Mustafa Oğuz kardeşimden başlayayım. İlçe başkanı. Ama daha ilçe başkanı olmadan önce Gençlik Kolları Başkanı'ndaydı. Gençlik Kolları'nın yönetimindeydi. İlçe yönetimindeydi. İlçe başkanı oldu. Hakeza il başkanımız da 5 yıl boyunca Volkan Mengi başkanımla kardeşane bir şekilde onun o görevi daha güzel, iyi bir şekilde yapması için elimizden ne gerekiyorsa yaptık. Tatlı günlerimiz oldu, sıkıntılı günlerimiz oldu, problemli günlerimiz oldu ama bunu biz kardeşane bir şekilde aşmanın yolunu denedik ve bunu gerçekleştirdik. Ve kıymetli hocam, rektörlüğü boyunca öncesinde de biraz önce bahsettiği AK Parti Genel Merkezi'nde Türkiye'deki şehirlerin ekonomileri üzerine yaptığı çalışmalarda, bu bölgede yaptığı çalışmalarda ve üniversitemizde meslek yüksekokulu'yla başlayan süreç, müdürlüğüyle başlayan süreçte ve rektörlüğü boyunca iki dönemde de yine biz abi kardeş şekliyle bir güzel ortamda güzel çalışmalar yaptık ve herkesin gıptayla baktığı bir üniversite noktasına getirdik. Bakın sizlere söyleyeyim.
Adem Korkmaz hocam şu anda Türkiye'deki 208 üniversitenin içerisinde, bak iddialı bir şey söyleyeceğim. En fazla üniversitesinden ayrılıp da Ankara'da bürokrasiyle, bürokratlarla veya dış ülkelerdeki temaslarıyla yaptığı çalışmalarla bu kadar üniversitenin içerisinde ben ilk üçe girdiğini düşünüyorum. Yani durmadı. Gece gündüz hem üniversitemizin içerisinde hem Ankara'daki yaptığı çalışmalarda, özellikle son bir yıldır Ankara'ya gelişlerini tam takip edemedim ama daha önceki gelişlerinin tamamında Ankara'da hep yakaladım. Hep yakaladım. Dolayısıyla biz buradan biraz önce söylendiği gibi dinamik genç bir ekiple bu süreçte birileri şimdi herkes oturdu evlerinde, iş yerlerinde işte A partisine bakıyor, onun adayları nasıl kritik yapıyor, B'ye bakıyor, C'ye bakıyor, değerlendirme yapıyor, o şuralı, bu buralı diye bakıp taktikler yapıyor. Ama bizim milletimizin bir sağduyusu var ve bu çerçevede bizim mutlaka süratli bir şekilde adım atmamız gerekiyor ve bunu yapacak bilinç de bizde var. Bu konuda AK Parti teşkilatları seçimlerde tecrübe kazanmış bir teşkilattır ve önümüzdeki bu süreci de en iyi değerlendirecek siyasi partilerden birisi olacağız. Hep sahadaydık. Seçimler bitti, hep sahada biz vardık. İktidarız çünkü, hükümetiz. Neden? Yatırımlarda, hizmetlerde biz varız. Ama bakın bazı siyasi partiler daha yeni sahaya çıkmaya çalışacaklar. İşte bu bizim için büyük bir avantaj. Ben de sözleri fazla uzatmayayım. Çünkü aday tanıtımı toplantısı, ben kardeşlerimin hukukuna girmek istemem. Onun için şunu ifade etmek istiyorum. Evet, Rabbim lütfetti. Rabbimin inayetiyle Cumhurbaşkanımız ve büyüklerimizin teveccühleriyle, Burdur halkının da hakeza teveccühleriyle 5 dönem milletvekilliği nasip oldu. Bu benim için ölünceye kadar, benden sonra da evlatlarım için, evlatlarım, torunlarımın benim için kullanabileceği büyük bir onuru, şerefi Burdur halkı yaşattı, Cumhurbaşkanım yaşattı, parti büyüklerim yaşattı ve biz bu onur ve şerefle ömür boyu yaşayacağız. 5 dönem milletvekilliği yapan Burdur'da yok. Yani 7 dönem yapan Fethi Çelikbaş dedi, var. Büyüğümüz var ama onun süresi benimkinden daha kısa bir sürede. Hem bir de nasıl bir dönemde milletvekilliği yapmışım? Tek başına iktidarların olduğu bir dönemde milletvekilliği yapmışım. Dolayısıyla güçlü bir iktidarın, bir dünya liderinin partisinde milletvekilliği yapmışım. Bu benim için büyük bir gurur, büyük bir şeref.
Bunu yaşatan halkımıza, sizlere, teşkilatlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Minnet duyuyorum. Hakkınızı helal edin. Benden yana da sizlere hakkım helal olsun. Önümüzdeki süreçte Rabbim lütfederse, partimin bana verebileceği bir takım görevler olursa, gel Bayram bunu şurada da sen yap, şurada da bunu yap dediği zaman ben samimi bir şekilde yine tecrübelerimle buna katkı koymaya çalışırım. Ama bunu birileri biraz önce konuşmanın içerisinde birkaç Volkan Başkanımın, hocamın konuşmasının içerisinde bakın kafanızda, kafalarda, dışarıdaki kafalarda sakın bir takım bizim hukukumuzu zedeleyecek, beraber siyaset yapma tarzımızı zedeleyecek konuşmalardan ve görüşmelerden mutlaka uzak durulması lazım. Her zaman söylediğimiz sözü burada ifade ediyorum. Hesabi olmayacaksınız, hesap yapmayacaksınız. Siyaset mühendisliği gibi hesabi işlerle şu şuraya gelirse, bu buraya gelirse, bu şurada olursa değil. Bakın ben 5 dönem 22 yıldır kurucu il başkanlığımla beraber milletvekilliğim döneminde Rabbimin rızasını kazanmak için niyetimi hiç bozmadım. Her seçim döneminde beni çok iyi tanıyan arkadaşlar seçim kampanyasında beni tanıyamadıklarını söylerler. Neden biliyor musunuz? Ben tamamen kilitlenmişim. Recep Tayyip Erdoğan'ın başını öne eğdirmeyeceğim diye kilitlenip halkın huzuruna gitmişim, vatandaşın huzuruna çıkmışım. Onun için hesabi değil, hasbi olacağız. Hasbi olduğumuz gün kazanırız. Hesap yapmaya başladığımız gün o mutlaka bir yerlerden bir başka şekilde sızar ve o hesabı bir başka şekilde başka hesap yapanlar bozmaya kalkar. Dolayısıyla hasbiliği hiç kimse bozamaz ve bu noktada da kıymetli hocam, şimdi birinci sıra milletvekili adayı olarak siz tecrübenizi sahaya da yansıtacaksınız, teşkilat içerisine de yansıtacaksınız. İlk günlerin, ilk haftaların sıkıntısı olacak. Siz kendiniz biraz önce burada ifade ettiniz. Bu hemen çok kısa ama bir hafta içerisinde özellikle sahaya çıktığımız zaman mutlaka ortadan kalkacak. Bana ne görev verirseniz, bana şuraya git derseniz giderim, yok orada dur derseniz dururum. Ve bu noktada sizin bana tevdi edeceğiniz bir görev varsa bunu yapmaya hazırım. Tabii ki Uzun süre milletvekilliği yapmanın hem artıları var hem eksileri var. Bir takım noktadan bakıp da eleştiri yapanlar olacak, sıkıntılı konulara girenler olacak ama aslında karşılarında ben olsam hepsinin cevabını tek tek verebilirim ama sahada siz olduğunuz zaman lütfen size söylenen sözlerde hiç ezilmeyin. Çünkü biz hakkı ön plana tutarak bir siyaset yaptık. Alnımızı, başımızı öne eğdirecek bir siyaset tarzı yapmadık. Kim karşı tarafta eleştirir ve eleştirinin dozunu kaçıracak şekilde bir takım açıklamalarda bulunursa hiç üzülmeyin. Biz ona vereceğimiz cevap vardır ve bu noktada da biz mahcup olacak bir işler yapmadık. Onun için bu süreç içerisinde biraz önce söylediğim gibi bir an önce toparlanıp bu noktada Cumhurbaşkanımızın huzuruna hepimiz mutlu ve huzurlu bir şekilde çıkmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Evet, helalleştik bu noktada. Tabii ki birçok kardeşimizin bir takım bizden istekler oldu, talepler oldu, karşıladığımız oldu, karşılamadığımız oldu. Geçen gün meclisteki son konuşmamda videosunu bir izlerseniz, izlemeyenler varsa bir izlerseniz, çünkü ben konuşmayı yaptıktan sonra milletvekili arkadaşlar meclisteki kavaslardan benim konuşmamın tutanaklarını o kadar çok istemişler ki kavas arkadaşlar geldi, abi dedi, yani meclisin AK Parti'nin milletvekillerinin 3'te 2'sine sizin konuşma tutanaklarınızı dağıttık dedi. Çünkü ben orada çok hassas bazı konuları ifade etmiştim. İzlerseniz inşallah orada görürsünüz. Milletvekili tarzımı, milletvekillerinden nelere hassasiyet gösterdiğimi ifade etmiştim. Şimdi de inşallah yeni dönemde de tabii ki hocamın ifade ettiği gibi herkesin kendi siyaset tarzıyla bir tarz yapılacak. Ben de bu kadar uzun süre siyaset yaptığım için belki böyle bir noktaya geldim. Yani yüksekte bıraktığımı düşünüyorum. Belki onun zorlukları da var. Onun da farkındayım. Ama bir an önce biz hemen silkelenip kendimize gelip bir çalışmanın içerisine girmemiz gerekiyor. Hepinize ama hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok seçim çalışması yaptık, çok emek verdik. Gece gündüz dolaştık, gezdik. O Ramazan ayına denk gelen seçimlerde hem oruç halimizde hem minibüsün arkasında birbirimizin uyuması, diğerimizin uyuması, gece 1-2'lerde tekrar gelip istirahat edip sabahleyin yine aynı şekilde başladığımız seçimleri yaşadık. Herkesin emeği var. Bu zaferde de Allah'ın izniyle hocamın söylediği gibi daha geniş konuşmalar yapılacak. Neden bu seçim önemli? Neden bu seçimdeki hassasiyetimiz daha önceki seçimlerden daha fazla olması gerektiğini sizlerle ayrı ayrı tekrar paylaşırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Beraberiz, buradayız, unutmuyoruz. Çok teşekkür ederim.